Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için KeremBürsin ve güzel oyuncu Hande Erçel'den kısa bir röportaj hazırladım. Umarım beğenerek izlersiniz. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel'in köpeğin kaybetmenin acısını yaşadı. KeremBürsin de ilişkileri boyunca çok uzun zaman geçirdiği Orpheus'un vefatı üzerine sevgilisi Hande Erçel'i hiç yalnız bırakmadı. Sürekli Hande Erçel'e teselli oldu arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Anında böyle videoların devamı için kanalımda kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.